Yatay ve sürtünmesiz bir zeminde V K ve V L hızlarıyla hareket eden K ve L cisimlerinin kütleleri iki kilogram ve bir kilogramdır. Cisimler O noktasında çarpıştıktan sonra yatayla otuz yedi derecelik açı yapacak şekilde birlikte hareket ediyorlar. Buna göre cisimlerin çarpışma hızları V K bölü V L oranı kaç olur? Çarpıştıktan sonra cisimlerin ortak kütlesi üç kilogram olacaktır ve ortak hızlarla hareket edecek. Çarpışmadan sonra yatay ve düşey momentumlarını yazalım. üç çarpı V ortak çarpı kosinüs otuz yedi. Burası ise üç çarpı V ortak çarpı sinüs otuz yedi. Şimdi başlangıçta yatay momentum K'nın momentumu. Önce yatayda momentum korunumunu yazalım. iki V K eşittir üç çarpı V ortak çarpı, bakın kosinüs otuz yediye eşit olmalı. Kosinüs otuz yedi sıfır virgül sekizdir. Düşeyde ise bir çarpı V L eşittir üç çarpı V ortak çarpı sinüs otuz yedi yani sıfır virgül altı. Evet, bunları taraf tarafa oranlarsak iki V K bölü V L eşittir üçler ve V ortaklar giderse sıfır virgül sekiz bölü sıfır virgül altı dört bölü üç olur. Buradan iki ile dördü de sadeleştirelim. V K bölü V L oranı iki bölü üç olur. Doğru cevap bu durumda A seçeneği olacaktır.